Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agar.io oynayacağız. Skype'ım açık şu an, Barış ve Efe var yanımda. Ama onlar Agar.io. Gireceğiniz mi lan siz?
Hayır, ben girmeyeceğim.
Ben de girmeyeceğim.
İyi, tamam. O zaman boş boş konuşma. Bu sefer arkadaşlar mobilde oynamıyoruz. Bilgisayardan oynuyorum.
Benim kanalıma abone olun.
Açıklama linkini atarım. Linkini atarım açıklamada.
Kanalımı da.
Barış'ınkini de atarım. Barış daha yeni kurdu arkadaşlar. Ezik yemedi beni. Daha yeni kurdu arkadaşlar. Barış'ı destek çıkın. O da mobil oynuyor.
Ben geliyorum çağrıya, bir dakika.
Efendim? Efe? Barış sen Skype'da mısın?
Evet.
Efe. Ha?
Evet.
Şey Efe mi çıktı mı?
Çıktı. Videoda mısın?
O da video çekecek herhalde.
Skype'ten video çekecek ya. Skype'ten görüşünce olmuyor.
Hı.
Telefondan.
Çeker gelir o zaman.
God.
Arda videoda mısın?
Evet, videodayım Efe.
O zaman niye konuşmuyorsun?
Arda kes sesini.
Güzel soru.
Konuş lan, sıkılmasın izleyenler.
İzleyen kişiler sıkılmayı çok sever. Komik mi lan? Bok gibi espri yaptım biliyorum.
Arkadaş özür dilerim. Vallahi bak.
Tamam tamam, kendimi atacağım aşağı. Oyun bitsin, kendimi aşağı atayım ben. Daha mantıklı. Ya hadi birisini yiyeyim lütfen. Seni yiyeceğim. Gel lan buraya. Keriz. <laughs> Keriz. Dürttün amına koyayım ne ya? Ya şu oyunu hiç sevmiyorum. Ne çok küfür eden kişiler var.
<laughs> Dürttün amına koyayım.
Abi keriz ben ya.
Arkadaşlar bu arada BİM'den prezervatif alırsanız orada kalır. Oo.
Senin ben.
Abi Agar.io oynuyor.
Bir...
Birincimiz Türk orospusu.
Ya beyler lütfen küfür etmeyin ya.
Tamam. <laughs> Türk orası.
Küfür ederseniz. Sonuçta oğlum bu videoyu kesin yayınlayacağım ve olan size olacak. Açıklamanın şeyini de vereceğim.
Ama Efe doğru değil mi?
He, doğru.
Türk orospusu.
Ya bak küfür etmeyin.
Tamam.
Aha beyler ben de Agar.io'ya girdim.
Ben de girdim.
Tabletten mi şeyden mi? Veya ne?
Bunlar ne?
Barış sen neyden girdin?
Bilgisayardan.
Gel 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 abisi. <laughs>
Ardacığım nasıl online?
Efe her türlü şey yayınlayacağım.
Oha adamın isme bak. Resmini de şey yapmış, el hareketi var yani.
O nasıl yapmış?
Arda FF1'de misin?
Yapıyor ya.
FF2'de misin?
Bilmiyorum ki kanka. Ya sen ilk baştaki ne geliyorsa ona girsen Türkiye server ama.
Mallar öyle olmaz, parti modunda girmeniz lazım. Parti modunda birbirinize IP vereceksiniz. Oha koca bir sürü adam yedim de bölündüm öldüm parçalandım.
Foto foto. Roro'ymuş lan, foto diye okudum. Hadi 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 hadi.
<laughs> O feryadı.
Terbiyesizlik yapma terbiyesiz herif.
Terbiyesiz insan, terbiyesiz insan.
Biz burada minyonlara ses veriyoruz ya. <laughs> Fatih Portakal.
Fenasi Kerim. Sikeceğim yapacağını düşün ya.
Efe sus, küfür yok. Efe küfür yok.
Sanki günlük hayatında hiç küfür etmiyor.
Tamam ama biz videodayız, farkında mısın?
Arkadaşlar Efe YouTube kanalında küfürleri boldur. Küfür sevenler direkt oraya yönelebilir. Arda sessiz kalıyor normalde, sıkılırsınız. Efe'de bol küfür. 18 artı.
Arkadaşlar şunu yersem var ya efsane olur.
Bol, bol, bol küfür.
Onun <laughs> anı yedi.
Bol küfür.
Anne! Aa! Allah!
Origami yapıyorum.
Allah! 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 Allah kahretsin.
Origami de yapıyorum.
Ha?
Sıçsaydın Arda.
Allah kahretsin. Abi üstüme yönelme. Ya neden beni seviyorsun? Ya sıçtık ya. Hiç komik değil.
Ay.
Komik mi şimdi?
Arda sen Arda videoyu durdur.
Atatürk yemem, Atatürk yemem. Şerefsiz Atatürk yedi.
Oğlum o video çekmişin adı neydi lan? Open Products Sokak. Efe sıçacağım ağzına.
Ya Efe kapat ya.
Tamam tamam.
Sen de video çek Efe bir anda.
Bugün neden böyle oldu arkadaşlar? Biz sabahtan beri çünkü okul, biz sabahçıyız. Saat kaç? 4. 12'den beri arkadaşlar Skype'tan sınırsız konuşuyoruz. Hiç kapatmadık. Bilmiyorum, bu video böyle oldu işte. Ya Allah'ım ya.
Oğlum Arda atacaksın mı bu videoyu?
Atacağım vallahi atacağım.
Oğlum çok en eğlenceli videon olur lan bu. Eğer atarsan
Abi şunu izle.
Arda'cığım video çekmenin adı Open Progress.
Evet o, onu indir.
çok gelecekler.
Arda ben de çekeceğim video.
Tamam.
Gençler Prenses Sofia başladı, izlemek ister misiniz?
Efe'cim şu an videodayız biliyorsun değil mi?
Biliyorum. I am'e biliyorum. I am.
Arkadaşlar videoyu burada kapatayım ben en iyisi.
Yok lan güzel oluyor.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Gülerler. Gülerler.
Efe'nin kusuruna bakmayın. Salak çünkü. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın videoyu.
Kapattın mı?
Hoşçakalın.